Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce?
Ortak yönleri bulmak, işte e, her iki tarafı da dinlemek ve o şekilde devam etmek aslında.
Peki sizler ne söylemek istersiniz?
Bence sevgi, saygı, bir de anlayışlı olmak. Orta yolu bulursan her şey bir, yani olur yani.
Peki yeni evleneceklere birer tavsiye verir misiniz?
Çok fazla beklenti içinde olmasınlar.
Ne gibi mesela?
Mesela çok büyük e, evler beklemesinler. Hani maddi durumuna göre e, hareket etsinler.
Hareket edin.
Aynen öyle, o şekilde.
Sizler ne söylemek istersiniz birer?
Bence bu zamanda en önemli şey küçük şeylerden mutlu olmayı bilsinler. Hani e, s- sorumluluğunu bilsinler, evliliğin sorumluluğunu. Ona göre hareket etsinler. Bence en büyük şey odur hani mutlu olmak için.
Peki e, kaç yıllık evlisiniz?
İki buçuk.
İki buçuk yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Sanırım evlilik e, teklif ettiği anda çok güzel bir cümle kurmuştu. Odur herhalde.
Nasıl bir cümle kurmuştunuz acaba?
Vallahi şimdi zor bir şeyden girdi. <laughs>
Ben hatırlıyorum.
Siz söyleyin o zaman. Abi.
Demişti ki bu yola beraber başvurduğumuz gün bugündür. Bunu da ömür boyu beraber sürdürelim en güzel şekilde.
Peki sizin iki buçuk yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Vallahi bu zamana kadar o kadar çok iltifat aldım ki yani.
Sizin için ayrı bir yeri olan.
Şu an ne desem bilmiyorum çünkü bayağı bir iltifat aldığım için her biri benim için özeldir yani.
Ee, peki eşinize bir parça armağan edecek olsanız bu hangi parça olurdu? Bir şiir olur veya müzik olur. Başka bir şey olur. Siz
Hmm, çok düşünmem lazım. Müslüm Gürses, seni yazdım kalbime.
sizler şiir veyahut e, müzik parça armağan edecek olsanız.
Ben de aynı parçayı söylerdim.
Peki onu beraber söyler misiniz? Yani şu tamamı değil de çok az bir kısmı.
Yok. Yok ben <laughs> ben o topa girmem.
Tam şu an nasıl başlıyordu da bilmiyorum ki.
Ben o top
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Ee, onu çok seviyorum. İyi ki hayatımda. Bir ömür inşallah beraber oluruz.
İnşallah. <laughs>
Teşekkürler. De şöyle alırsam.
Ne konuşacaksa ona göre.
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Mutlu bir evlilik, saygı, sevgi.
Saygı, sevgi.
Buyurun.
Saygı, sevgi.
Ee, sizce neyden geçer peki?
Tabii saygıdan, sevgiden geçer.
Peki birer anne baba olarak yeni evlenecek gençlere neler tavsiye edersiniz?
Valla yeni evlileri, yeni evlenecek gençleri de görüyor işte. Üç aylığına, bir aylığına evleniyorlar.
Peki bu erken boşanmalar neden artmış olabilir sizce?
Neden? Geçim sıkıntısı diyorlar ama bence geçim sıkıntısı diye bir şey yok. Ben kırk yıllık evliyim. Çok sıkıntılar çektim. Yokluklar gördük. Ama mücadele ettik, kazandık, başardık.
Peki sizler bir anne olarak neler tavsiye edersiniz yeni evlenecek?
Vallahi ne söyleyeyim ben? Aklıma bir şey gelmedi.
Peki erken boşanma olaylar neden son zamanlarda artmış olabilir?
<laughs>
Öyle bir günde evleniyorlar, bir günde de boşanıyorlar. Ondan artıyor.
Siz kaç yıllık evlisiniz peki?
kırk.
kırk yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi peki?
Saygı, sevgi,
En önemli saygı, sevgi. Ben öyle derim.
Teşekkürler.
Dur çekmeden önce
Mutlu bir evlilik neyden geçer abicim?
Saygıdan, sevgiden,
Mutlu bir evlilik neyden geçer?
mutlu olduk mu? Çeneni tutacaksın, hiçbir şeye karışmayacaksın, mutlu olursun işte.
Sizler ne söylemek istersiniz?
saygıdan, sevgiden. O susacak da sen konuşacaksın, sen konuşacaksın, o susacak.
Kaç yıllık evlisiniz?
kırk beş yıllık evliyim, hiç kavga etmedik.
Peki kırk beş yıllık evliliğinizde eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
Ay seni seviyorum dedi bana. Ben de ona dedim ki ben ölünce sen evlen. Çocuklarımın yanında kalma.
Peki sizler e, eşinizden aldığınız en güzel hediye ve iltifat neydi?
O kadar.
Açıklar mısınız?
Kızımız. Kızımız.
Doğru, kızımız, torunlarım, o sayesinde yedi tane torunum var maşallah.
Peki eşinize bir parça armağan edecek olsanız hangi parçayı armağan ederdiniz?
Olmasaydı olmazdı zaten.
Bir müzik olur, şiir olur.
Ay ben Müslüm Gürses'i çok beğenirim.
Hangi parçasını peki?
Hepsini.
Yani sizin için ayrı bir yeri olan bir parçası var mı?
Vallahi var da şu anda aklımda yok.
Yani bizim için, bizim şarkımız dediğiniz bir şarkısı var mı?
Ay, yok onu demem. Vallahi çok güzel de şimdi hiç aklımda yok.
Ya güzel bir parça armağan edersiniz.
Ustayı diyeyim hadi bak.
Beraber söyleyin o zaman.
Ben mi?
Yok.
Ee, bir belediye başkanı olmuş olsaydınız ilk neyi değiştirirdiniz?
İlk neyi değiştirdi? Vallahi şehir, şehirde olan düzene, altyapıya onlara bakardı.
İlk teşhis o mu olurdu?
Yani trafik olabilir, trafik sorunu olabilir, park sorunları olabilir.
Kayseri'de trafik sorunu var mı sizce?
Ya ben şimdi yurt dışında e, kalıyorum.
Trafik sorunu.
Yeni geldim, yeni geldim. Pek de bu konuyla ilgili pek bilgim de yok.
Anladım. Peki ilk gözlem ilk gözlem nasıl peki şu anda Kayseri ile ilgili genel olarak?
Ama genel anlamda ya ben ben işte dediğim gibi yirmi üç yaşında gittim.
Sadece trafik değil.
Ee, uzun zaman gelmedim. Sonra geldim. Ben e, bilmiyorum, hoşuma gidiyor yani. Pek de öyle bir şey görmedim. Biraz trafik sıkıntısı var ama. Kimse standartlara pek uymuyor. Yaya geçit olsun, ne bileyim buna benzer. Öyle yani.
Peki teşekkürler size kartımız.
Sağ olun.
Zenginlik nedir sizin için?
Maddi anlamda mı, manevi anlamda?
Genel anlamda hem manevi hem maddi.
Bana göre manevi anlamdadır zenginlik yani.
Nasıl peki, açıklar mısınız?
Ya huzur, mutluluk varsa büyük bir zenginliktir yani.
Peki maddi olarak zengin olmuş olsaydınız ne yapardınız?
Ne mi yapardım? Kesinlikle bundan iyi yaşardım.
Mesela yani iyi yaşamdan kastınız.
Mesela sizinle bir röportaj etmiyor olurdum. Başka bir ülkede bir <laughs> tatilde olurdum.
Neden peki?
Ee, kesinlikle yine ihtiyaç sahiplerini gözetirdim yani.
Yani mümkün olduğu kadar yine topluma faydalı olmaya çabalardım yani.
Belediye başkanı olmuş olsanız ilk yapacağınız hamle ne olurdu?
Önce Avrupa'yı dolaşırdım, gelişmiş ülkeleri.
Önce bir tatile mi giderdiniz?
Hayır, tatil değil. Görüş açısının genişlemesi için Avrupa'da en güzel olan ne var? Onları ben bulunduğum ülkede ve bulunduğum şehirde uygulamaya çalışırdım.
Mesela şu an aklınızda bir şey var mı?
Şu an pat diye sordunuz, yok. Çünkü başka şeylerle <laughs> uğraşıyordum kafamda. <laughs>
Zengin olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Valla ben ahlaki bir yardım yaparım muhtemelen. Yani sağlık konusunda yardımcı olmaya çalışırım çocuklara. Yani şu anda şu standta şu an S M A hastaları için eee, para topluyor ebeveynleri. Yani elimden gelseydi muhtemelen o pahalı ilaçlar için yardım yapardım yani büyük bir param olsaydı elimde. Yani tedavisi zor hastalıklar için yani para yardımı yapmaya çalışırdım muhtemelen. Zaten şu an birinci sınıf tıp öğrencisiyim. Kaz- e, başlayacağım inşallah. E, Erciyes Tıp'ta okuyorum. Ee, yani inşallah e, zengin olurum ve idealim bu yönde yani. Zengin olursam da muhtemelen sağlık yönünde yatırım yaparım çocuklar için. Çocuklara, hatta çocuklar olmasa da e, ne bileyim yetişkinler için yani e, tedavisi pahalı olan ilaçlar için ya da o tarz olaylar yani.
Zengin olsaydınız ilk ne yapardınız?
Zengin olsaydım ilk ne yapardım? O paradan kurtulurdum.
Neyden kork?
O paradan hemen kurtulurdum.
Neden?
Çünkü çok para dert demek.
Ne gibi mesela dert açabilir? Ne gibi mutlu olursunuz, ne gibi dert sahibi olursunuz?
Parayla mutlu olmuyor ki.
Parayla saadet olunur mu?
Olmaz.
Neden peki?
En güzeli helal kazandığın alın teri, az paran, maaşın.
Mutluluğun neyden geçtiğine inan- inanıyorsunuz peki?
Mutluluk düzenli bir hayattan, iyi bir aileden geçiyor. Başka bir şey değil.
Bir iyi bir aileye sahip olabilmek için ne yapılmalı?
<clears throat> Kendimizi ve çocuklarımızı iyi yetiştirmemiz lazım. Topluma yararlı, faydalı, dinine bağlı.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Yapmaya emanet olsun.
Zengin olsaydınız ne yapardınız diye soruyorduk.
Fakirlere yardım ederdim. Ne yapabilirim?
İlk ne yapardınız?
İlk mi? İlk fakirlere yardım ederdim. Muhtaç olanlara yardım ederdim.
Sonra ne yapardınız peki?
Aileme yardımda bulunurdum. Sevdiklerim, dostlarıma yardımda bulunurdum.
Parayla...
Kendime bir şey harcamazdım.
Neden peki kendinize bir şey?
Parayı sevmediğim için.
Parayla saadet olunur mu?
Her zaman olunmaz. Sağlık önemlidir.
Peki e, hayattan son bir dilek dileme hakkınız olsa neyi dilerdiniz?
Vallahi bu çok zor bir soru. Ya dünyada huzur, barış.
Dünya genelinde.
Dünya genelinde, İslam aleminde genelde huzur, barış.